Selamlar. Şimdi Kos Adası'na geldim. Yunanistan'ın Kos Adası, İstanköy olarak geçen. Normalde kanala hep motosikletle ilgili şeyler koyuyorum ama şimdi böyle bir değişik konsept denemeye karar verdim. Gümrüğü geçtim biraz önce. yedi kişilik bir grup olarak geldik buraya. Bir araba kiraladım, Evans Rental diye. Buraya yaklaşık bir iki kilometre uzakta oldukları için onlar gelip beni alacaklar. Bir gece burada kalacağız. İşte saat sekiz buçuk feribotuna bindik. Yaklaşık bir saatte işlemlerimi tamamlayıp Kos'un içine girmiş oldum. Dediğim gibi yedi kişiyiz. yedi kişilik bir Dacia Jogger kiralayacağız dedik ama bakalım Dacia Jogger gelecek mi bilmiyorum. Aslında gelirse böyle arabayla da ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Yani kanalın ismi Barış On The Road. Sadece motosiklet değil, motosiklet dışındaki şeyleri de eklemek istiyorum fırsat olursa. Yani tabii konsept genelde motosiklet üzerine olacak. Yani yine içeriğin yüzde doksanı motosiklet üzerine olacak ama yine gittiğim, gördüğüm farklı yerleri de paylaşmak isterim. Bu arada işte yedi kişilik arkadaş grubumuzdan dört tanesinde kapı vizesi var. Onların işlemleri ne kadar sürecek bilmiyoruz. Şimdi kapı vizesi için onları bekliyoruz aslında. Bayramda kapı vizesi için gelenler yaklaşık beş saate yakın bir süre beklemişler. Ama o zaman inanılmaz bir yığılma vardı. Yani restoranlarda da yer yokmuş, otellerde de yer yokmuş. Şu anda durumun öyle olmayacağını tahmin ediyorum. Şimdi bu Evans dediğim yerden kırmızı bir Ford Focus'la gelip beni alacaklar. Ben gideceğim. Kağıt işlemlerini vesaire tamamlayacağım. O kağıt işlemlerini tamamladıktan sonra da arabayı alacağım. İşte buradan Kefalos'a, oradan merkeze geleceğiz. İşte Zia diye bir köy varmış. O köye gideceğiz. Bu arada aslında ben daha önce iki kez Kos'a geldim. Yani açıkçası ilk iki geldiğimde de çok beğendiğimi söyleyemem. Biraz daha böyle ısrarla yönelik gelmiş oldum ama önemli değil. Arkadaş grubuyla daha zevkli olacağını tahmin ediyorum. Tabii konseptimiz araba bile olsa bu gezide motosikletli tişört hala üstümüzde durmaya devam ediyor. Kapı vizesi konusunda bir sorunuz olursa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Onunla ilgili şeyler anlatmaya çalışırım. Ben kapı vizesi almadım. Benim vizeyle ilgili problemim yok. Ancak kapı vizesi alanların bütün evrak vesaire işlerini ben hazırladım. Yani aslında şunu söyleyebilirim kapı vizesiyle ilgili kısaca. Çok da değmez. Eğer randevu bulabiliyorsanız gidin normal vize alın. Ne ücret olarak çok fark ediyor, de e, prosedür olarak çok fark ediyor. Bir de bu gümrükte bekleme işi var. Dediğim gibi bayramda gelenler beş altı saat beklemişler. Yazında bundan farklı olacağını düşünmüyorum beklemenin. Bakalım. Şimdi arabayı alayım. Arabayı alınca da GoPro'yu arabanın camına monte edip size böyle manzaralardan bir kuple paylaşmayı düşünüyorum. Videonun devamında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Günaydın. Şimdi ahali uyurken ben kaldığımız otelden çıkıyorum. Oh. Döner kapıda kaldım resmen. Şöyle ismi görünüyor mu? Evet, Alexandra Otel diye bir otel. Şimdi Yunan'da her şeyin bir tanrısı var biliyorsunuz. Aynı zamanda sağlık tanrısı da var. Park yeri varmış boş. Ona baktım. Ee, Askeplion. Bu Askeplyon'un en büyük tapınağı Kos Adası'nda. Zaten tıbbın babası olarak bilinen Hipokrat da Koslu. Şimdi ahali uyurken ben erkenden kalktım. Bu Askeplion Tapınağı'na gidiyorum. Kos merkezden yaklaşık bir dört beş kilometre uzaklıkta. Bu arada Kos'un merkezinde park konusu ciddi bir sıkıntı. Bir tane ücretsiz park alanı varmış ama orası biraz dışarıda. Yalnız biz bir şekilde otelin arka tarafında park yeri bulduk. Bu arada kiraladığımız arabayı alamadık. İlk videonun başında söyledim. Çünkü kazıklamaya çalıştılar. Ben de yemedim. Onun yerine <laughs> iki tane küçük araç kiraladık. Buraya kadar gelmişken kiraladığımız aracı da size göstereceğim. İki tane araç kiraladık. Bir tanesi Kia Picanto'ydu. Zaten Türkiye'de de satılan bir araç. Diğer araç da gördüğünüz üzere Seat Mii.
Şu. Araç Türkiye'de satılmıyor. Ayrıca Volkswagen Up markasıyla da satılıyor. Bu arada ben bu tür küçük araçları çok beğenirim, çok severim. Türkiye'ye gelse düşünmeden de alırım yani. Dediğim gibi pek tercih edilmiyor. Şimdi araca binip Askeplion Tapınağı'na doğru yola çıkıyorum. Şimdi yüzümü görmüyorsunuz ama şu emniyet kemerimi bağlıyorum. Görebileceğiniz üzere navigasyon cihazımı da taktım. Kos Adası'nda yüz beş nokta sekize ayarlarsanız Halikarnas F M çekiyor bu arada. Tavsiye ederim. Bir de benim her zaman kullandığım bir navigasyon cihazım var araba için. Bunu iki bin on yılında almıştım. on dört yıldır hala güncelleme alıyor. TomTom'un Via yüz otuz modeli. Şimdi zaten çıkmadan önce gideceğim yerlere sık kullananları eklemiştim. Şurada Askeplion Otopark yazdım. Şimdi konumu bulsun. Evet.
Sağa dönün, sonra sola dönün.
üç buçuk kilometre uzaklıkta. Siz de bu esnada ben giderken yolun manzarasını izleyebilirsiniz. Dün akşam video çekmeye çalıştım aslında. Zia Köyü diye bir köy var burada, oraya çıkarken. Yolu şahaneydi. Tam bir motosiklet yoluydu. Hatta yani tek başıma olsam bugün kesinlikle scooter kiralar bir oraya giderdim. Tekrar çıkardım ama dediğim gibi yedi kişilik grup halinde olunca öyle kafama göre hareket etmek istemedim. Burası tek yön mü? Öyle görünüyor.
Eğer görüntü iyi çıktıysa onun da videosunu ekleyeceğim. Bu navigasyon cihazlarının kendilerini toplamaları biraz zaman alabiliyor. Eğer hiç bilmiyorsanız ne yapacağınızı size şöyle bir yola çıkmadan iki üç dakika beklemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi üç aşağı beş yukarı nerede olduğunu tahmin ettiğimden Askeplion'un yola çıktım.
Yolda geri dönün.
Evet. Nihayet kendine geldi.
yüz metreden gidip döner kavşakta karşıya geçin. Üçüncü çıkış. Döner kavşakta karşıya geçin. Üçüncü çıkış.
Burada ada etrafında yol verme meselesi oldukça önemli. Türkiye'deki gibi öyle adaya bodoslama girerseniz ada etrafında dönen birine de çarparsınız. Bütün Yunan adalarında ve anakarada bu şekilde. Bu arada arabayı alalı yüz otuz kilometre olmuş. Adanın etrafında da öyle yapacak çok yol yok ama
iki yüz metreden gidip döner kavşakta karşıya geçin. İkinci çıkış.
yüz otuz kilometrede şu anda ortalamamız dört nokta iki litre.
Döner kavşakta karşıya geçin. İkinci çıkış.
Dün gece Kos Downtown'da yürürken yeni Tenere World Raid'in böyle mavi beyaz bir rengi var, onu gördüm. Bayağı hoşuma gitti renk. World Raid çok benlik bir motosiklet değil, biraz ağır. Düz Tenere beni daha mutlu edecek bir motor. Ama rengi bayağı beğendim, çok güzeldi.
Bu arada GoPro'yu tutan aparat birazcık ses yapıyor galiba. Askeplion tabelasını da gördüm. Ya Yunan adalarında genelde
üç yüz metreden gidip sola gidin.
yollar virajlı ve güzel. Özellikle mesela ben Sakız Adası'nın yollarını acayip beğenmiştim. Hem sıcak asfalt hem de bayağı bir viraj var. Ama scooter değil, böyle doğru düzgün bir motosiklet kiralamak lazım orada.
Sola gidin, sonra hedefinize ulaştınız. iki yüz metreden gidip hedefinize ulaştınız.
Bakalım. Hı. Askeplion'un park alanı burası diyebiliyorum. Evet.
Şimdi videoya direkt artık manzarayı çekerek başlayayım. Askeplion'a giriş sekiz euro. Dediğim gibi şimdi Askeplion sağlık tanrısı. Aslında sağlık tanrısı değil, bunlara yarı tanrı adı veriliyor. Yarı tanrı ne demek? Annesi tanrı, babası normal insan olanlara yarı tanrı adı veriliyor. Mesela Askeplion'un da annesi Apollo, kehanet tanrısı. Babası da bir insan, şimdi ismini hatırlamıyorum. Burası üç teras şeklinde. Şimdi şurada bir tabela var. Propilon. Propilon anıtsal kapı anlamına geliyor. Aslında pro, ön, pilon, kapı demek. Yani ön kapı. Ama böyle işte sütunlu mütunlu anıtsal kapı şeklindeki kapılara propilon ismi veriliyor. Dediğim gibi sağlık tanrısı Askeplion, tıpın babası olarak bilinen Hipokrat da zaten Koslu. Bildiğim kadarıyla en büyük Askeplion tapınağı da şu anda bu Kos Adası'nda yer alan tapınak. Şurada da bir kemerin altında bu işte istinat duvarı diyebiliriz. Bu tür dışa çıkıntılı duvarlara da bosaj adı veriliyor bu arada Fransızca'da. Şöyle bir yazıt var. Böyle yazıtları her yerde görmek mümkün ya. Şurada da görebileceğiniz üzere bir yazıt bulunuyor. Merdivenlerden çıkmaya devam edelim. Bunlar Korint tipi sütun başlıkları. Üç tane düzen var. Dorik, İyonik, Korint. Bunlar Korint tipi. Bir de kompozit var. Burası neymiş? Evet, Roma dönemi tapınağı. Milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyılda tarihleniyormuş. Bu görmüş olduğunuz parçalar da yerdeki, aslında bu sütunların tepesinde bulunan o taş blok parçalar. Bunlara entablatür ismi veriliyor. Bu entablatürün şu görmüş olduğunuz kısmı, şöyle şu kısmı. Bunun adı arşitrav. Aslında şurada görmüş olduğunuz uzun dikdörtgen şeklindeki parça bu şeyin, entablatürün tabanı. Buna da sofit adı veriliyor.
İtalyanca sofito, tavan kelimesinden gelme. Bu o entablatürün tabanını oluşturuyor. Şu görmüş olduğunuz sütun parçalarına tambur adı veriliyor. Bu entablatürün en üst kısmı kornişe ait parça olsa gerek. Şu dişli gibi olan parçalara da dentil ismi verilir. Dentil örnekleri görülüyor. Bu ortada gördüğümüz yer Helenistik dönemden Askeplion'un, Askeplion Tapınağı'nın altarıymış. Altar sunak demek. Yani ziyaretçilerin sağlık tanrısı Askeplion'a adak adadığı yer. Bu yarım ay şeklindeki yerlere, oturma yerleri aslında bunlar. Yani ziyaretçilerin gelip oturup dinlendikleri yerler. Eksedra adı veriliyor. Bakalım eksedra mıymış? Evet, eksedra. Bu eksedralarda genelde böyle güneşin çok olduğu yerlerde, mesela işte Milet'te de, Priene'de de eksedra örnekleri var. Oralarda bu eksedraların aslında üstü kapalı oluyor. Biz bunu görmüyoruz aslında, bu daha yüksek insanların oturabildiği bir oturma alanı. Burası ilk yapılan Askeplion Tapınağı. Milattan önce üçüncü yüzyılda ilk yapılan tapınak burasıymış. Yukarıda göreceğimiz o tapınak tabanını göreceğiz muhtemelen. Tapınak ise milattan sonra yanlış bilmiyorsam ikinci yüzyılda yapılmıştı. Onu da teyit ederiz. Bu iyonik düzene sahipmiş. İyonik sütun başlıklarını göremiyoruz ama şu anda görmüş olduğunuz tapınağın tipi Inantis tapınak. Eğer bu Inantis tapınaklara şöyle gördüğünüz gibi iki sütunun arasından geçerek giriyorsanız buna distil Inantis adı verilir. Şu iki tane sütunun arasından bu distilantis tipi tapınağa giriyorsunuz. Burası pronaos kısmı, burası da naos kısmı. Bu distilantis tipi tapınağın da önden görünüşü şu şekilde, dediğim gibi şu iki tane sütun arasından giriyorsunuz. Şu ön kısım pronaos kısmı. Burası biraz önce söylediğim entablatür kısmı. Bu da entablatürün üstündeki dentiller. Şurası en alt kısım arşitrav. Onun bir üstü friz, onun bir üstü korniş. Dediğim gibi bu entablatürün alt kısmında da sofit adı verilen süslemeler var. O sofitin de nasıl olduğunu biraz önce göstermiştim. Evet. Burası ana Askeplion Tapınağı'nın naos kısmı. Bu da Dorik tipi. Yani sütun başlığının olmadığı, tamburların geniş ve kısa olduğu bir düzende yapılmış. Aynı alanda enteresan bir şekilde, gerçi bu enteresan olmayabilir, ben daha önce görmediğim için bana enteresan gelmiş olabilir. Hem Dorik, hem İyonik, hem de Korint tipi tapınak var. Bayağı gelip farklı tapınak tiplerini görebileceğiniz bir alan. Askeplion'un üst terası. Eğer bu şekilde bir tapınak görüyorsunuz etrafında tek sıra sütun olan, bunlara peripteros tipi tapınak deniliyor. Eğer etrafında bir sıra daha sütun görüyorsanız, çift sıra sütun varsa, ki mesela Didim'deki Apollo Tapınağı, şu anda yerinde hiçbir şey olmasa bile dünyanın yedi harikasından biri olan ve Efes'te yer alan Artemis Tapınağı, bu etrafında iki sıra sütun olan ki dünyada en iyi görebileceğiniz dediğim gibi ayakta kalmış olanlardan biri Didim'deki Apollon Tapınağı. Bunlara da Dipteros tipi tapınak deniyor. Burada da şöyle görebileceğiniz üzere bir pronaos var. Yani bu naos'a giriş kısmı. Burası da naos kısmı. Naos gizli alan demek yanlış bilmiyorsam. Burada da muhtemelen şu görmüş olduğunuz yerde de Askeplion Tapınağı'nın bronz bir kültü yer alıyordu diyebiliriz. Milattan önce yüz yetmiş yüz altmış yıllarında inşa edildiği düşünülüyor. Burada da Asklepios tanrısının başı olmayan ve milattan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen bir heykeli var. Zaten Asklepion'un ve tıbbın da temsili olan yılanı burada görebiliyorsunuz. Son olarak tekrar üçüncü terastan ikinci ve birinci terası ve manzarayı göstereyim. Bu arada arabayı dün saat onda almıştık. Yine bugün onda bırakacağız. O yüzden iki araba aldık. Dediğim gibi büyük arabayı alamadım. Ve Bodrum'u baştan gösteriyorum size. Şimdi tekrar otel alanına gideceğim. dokuzda açılıyor dediler. Araba kiralamacı. Onlara teslim edelim bir an önce. Bugün arabayla işimiz yok çünkü. Saat beşte feribotumuz, dörtte limanda olmamız gerekiyor. Aracı teslim ettikten sonra Kos merkeze dolanacağız ama saat daha on olmasına rağmen hava bayağı sıcak. Hadi ben otele gidiyorum.